İyi akşamlar. Yeni bir Muhammed Esad Çağla ile Ara Yorum programıyla beraberiz. Bu akşam öğrencileri ilgilendiren, öğrenci velilerini ilgilendiren önemli bir konuyu konuşacağız. Konu, konu, konuyu konuşacağız. Malum üniversite sınavına ve liselere geçiş sınavına çok az bir süre kaldı ve e, şu anda o sınavlara hazırlanan öğrenciler harıl harıl sınav telaşı içerisindeler. E, son denemeleri çözüyorlar, son e, derslerine çalışıyorlar. Kendileri e, ilerleyen süreçte e, güzel bir sınava girecekler. E, hayalleri kurdukları liseyi, üniversiteyi e, kazanacaklar. Bizler de bu akşam birbirinden kıymetli iki konuğum ile eğitim koçu ve öğrenci danışmanı Beyza Şen hanımefendi ve aynı zamanda diyetisyen İlayda Odabaşı hanımefendi ile hem sınav psikolojisini, sınava giden yoldaki yapılması gerekenleri hem de sınav yolunda beslenmeyi konuşacağız. Umarım faydalı, keyifli ve güzel bir yayın olur. Bunu buradan belirtmek istiyorum. İnşallah güzel bir yayın yapacağız. Yayını daha sonra YouTube adresimden de ulaşabilirsiniz ve YouTube adresimden bu yayını daha çok kişiye ulaşmasına da vesile olursunuz diyorum ve ilk konuğumu e, davet ediyorum. E, Beyza ya Şen hanımefendiyi alacağım. İsteğini gönderdim. E, ilk kon, ilk konuğum e, isteğimi kabul ettikten hemen sonra da diyetisyen İlayda Hanım'ı alacağım. Üçlü bir yayın yapacağız. Umarım güzel bir yayın olur. Daha önceki yayınlarda hep beni tek başıma görüyordunuz ama bu sefer üçlü yayın yapacağız. Umarım e, becerebilirim. Benim de ilk yayınım olacak derken Beyza Hanım geldi. Beyza Hanım hoş geldiniz diyoruz sizlere.
Evet, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi e, diğer konuğumu alalım. E, sesim iyi geliyordur umarım ya da konuklarımın sesi iyi geliyordur. Yayın esnasında yorumları kapatmadan önce kıymetli takipçilerimiz o konuda da bizleri uyarırlarsa bizler de çok memnun oluruz. Lotus Plus ekibi de yine tam kadro buradalar. Onlara da selamlar iletelim.
<laughs> Evet,
Evet derken İlayda Hanım da geldi. Şu an şimdi her iki kıymetli konuğum beni duyabiliyordur. Öyle ümit ediyorum. Sizlerden de ses denemesi alalım.
evet, evet.
Sonra hemen yayına başlayalım. İlayda Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba.
Tamam. Beyza Hanım siz de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Evet. E, ilk defa Instagram yayınlarımda üçlü bir yayın yapacağım. E, televizyon ekranlarında moderatörleri izliyorduk, e, eleştiriyorduk ama iki moderatörü ben idare edeceğim. Bakalım e, kıymetli takipçilerimiz beni eleştirecek mi? Ondan da korkuyoruz diyelim. Öncelikle İlayda Hanım sizi tanıyarak başlayalım. Daha sonra Beyza Hanım'ı tanıyalım ve süreci devam ettirelim inşallah.
Ee, ben diyetisyen İlayda Odabaşı, kendi e, beslenme ve diyet danışmanlık merkezimde yönetici diyetisyenim. Bu şekilde. <laughs>
Evet, e, Beyza Hanım siz de başlayalım. Buyurun. Sizi de tanıyalım.
Öncelikle bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederiz. Ben ve Lotus Plus Danışmanlık adına. E, Lotus Plus Danışmanlık eğitim koçuyum, bireysel öğrenci danışmanıyım. Aynı zamanda konsantrasyon eğitimi, motivasyon, N L P e, gibi alanlarda destek veriyoruz öğrencilerimize. E, Lotus Plus adına da tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet, ben e, şimdiden her iki konuğuma da teşekkür ediyorum. E, İlayda Hanım, önce sizinle sonra Beyza Hanım'la gitmeyi düşünüyorum. Sizler de uygun görürseniz. Malum sınav geldi çattı. Anne ve babalar çocuklarına şunu da ye, bunu da ye derken kilo alabiliyoruz İlayda Hanım. Tabii e, gece ders çalıştığımız için tabii ilerleyen süreçte bunu da konuşacağız. Kahve içiyoruz, çikolata yiyoruz. E, sınavlara bir ay kala anne ve babalar çocuklarını nasıl beslemeli, öğrenciler nasıl beslemeli, e, beslenmeli? E, öncelikle sizden dinleyelim. Buyurun.
Ee, şu şekilde, yani normal rutini neyse öğrencinin o şekilde devam etmeli.
Evet.
Tabii ki sağlıklı bir kahvaltı mutlaka olmalı. Kahvaltısında yumurta, peynir, zeytin, karbonhidrat, tam tahıllı ekmeği mutlaka olmalı. Ee, öğlen yemeği olmalı, akşam yemeği olmalı. Hani sebze, protein, et, tavuk şeklinde gitmeli. Dengeli beslenmeli. Hani e, ders çalışırken de biliyorsunuz böyle çok abur cubur tarzı kahve yanında çikolata, bisküvi gidiyor. O da e, hani çok sağlıklı olmuyor. Çünkü o tür gıdalar kan şekerini hızlı yükseltip düşürdüğü için, dalgalanmaya sebep olduğu için aslında bir yorgunluk sağlıyor ve öğrenci aslında enerji versin diye tüketiyor ama onun tam tersi bir şeklinde onun enerjisini alıyor. Çok da iyi olmuyor. Dediğim gibi sağlıklı beslenme rutinini devam ettirmeli. Ekstra bir şey hani e, vitamin takviyeleri kullanılıyor. Evet, birazcık iştah açabiliyor bu dönemde ama e, öğrenci e, zaten hani ben bana mesela danışanlarım geliyor, sınava hazırlık döneminde oluyorlar.
Hı hı.
Ben onlara çok katı bir diyet uygulamıyorum.
Hı
Normal sağlıklı beslenme rutinini devam ettiriyorum.
hı.
O şekilde olmalı. Hani dengeli beslenilmeli. Ne çok fazla ne çok az şeklinde.
Yani e, Konyalı kebabı yiyip ders başına oturmayacağız. Doğru mudur?
<laughs> Olabilir Konya kebabı.
Evet. Evet, su tabii su tüketimi de önemli ama sınavlara hazırlıkta su tüketimi de önemli midir?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Hani e, sınava e, sınav e, çalışmasında değil, hayatımızın yani her zaman su tüketimi çok önemlidir. Suyu mutlaka günlük iki buçuk üç litre tüketmeleri gerekiyor öğrencilerin.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Hı hı. Yani e, simit yemekle, poğaça yemekle zaten bunları siz önermiyorsunuz ama sınava hazırlanan öğrenciler bu dönemde daha da mı hassas olmalı?
Evet.
Evet, yani e, şu an pandemiden dolayı öğrenciler çok gidip gelemiyorlar ama bizim dönemimizde öyleydi.
Hı hı.
Hani sabah kahvaltısı yoktu, bir simit, bir poğaça. Bu şekilde geçiştiriyorduk.
Hı hı.
Onun yerine çok sağlıklı hani yumurtamız, peynirimiz, zeytinimiz, çok güzel klasik bir Türk kahvaltısı yaparlarsa onlar için daha iyi olur. Daha uzun süreli e, doygunluk sağlar, daha uzun süre enerji verir öğrencilere.
Hı hı.
E, hazır tüketime karşıyız. <laughs>
Evet. Ee, varsa eğer ekleyecekleriniz yoksa e, topu Beyza Hanım'a atalım. Bu ilk sorudan e, ekleyecekleriniz yoksa.
Ee, şöyle yani dediğim gibi dengeli beslenilmeli. Sabah güzel bir kahvaltı, öğlen böyle geçiştirmeli hafif bir öğlen yemeği, akşam da hani evimizde pişen yemek neyse onu yemeliler. Ara öğünlerde de meyve, kuru yemiş tarzına yönelmelerini öneriyorum.
Hı hı.
Hani abur cubur, bisküvi, çikolata yerine meyve, kuru yemiş, yoğurtla o şekilde. Güzel bir ara öğün yapmalarını öneriyorum.
Hı hı. E, O zaman e, sizin sayfanızda takip ettiğim için görüyorum. Güzel e, ara öğünler, kahvaltılar paylaşıyorsunuz. Öğrencilerimizin özellikle bu dönemde daha dikkatli olması gerekiyor. Bunu da buradan çağrısını yapalım. E, evet Beyza Hanım, malum e, bu yıl pandemi gölgesinde geçtiğimiz yılda da olmuştu.
Evet.
Hem üniversite sınavı hem liselere geçiş sınavı olmuştu.
Evet.
Öğrenciler hep sınavların ertelenmesini ya da iptal edilmesini ister. Ama bu tabii ki mümkün olmuyor. E, bu anlamda son düzlükte neler yapılmalı?
Hmm. Ee, şöyle aslında işte sınava bir ay kaldı aslında, belki bir aydan daha az bir süre. Öncelikle ben öğrencilerin eski denemelerini atmadılarsa bunların e, bir kontrol etmelerini istiyorum. Eksiklerini tamamlamışlar mı?
Hı hı.
Konu eksikleri var mı? E, soru bankalarından ziyade ağırlıklı olarak, olarak e, branş denemeleri çözmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
E, çaprazlama sistemi dediğimiz gündüz e, A Y T, akşam T Y T, ertesi gün gündüz T Y T, akşam A Y T şeklinde e, böyle çaprazlama sistemi uyguladıklarında e, ne kadar hazır, hazır olup olmadıklarını aslında test edebiliyorlar. E, dolayısıyla aslında çok az bir süre kaldığı için e, konu eksiklerinin olmaması gerekiyor aslında.
Hı hı.
Eğer şu anda bu yayını izleyen öğrencilerimiz varsa lütfen e, eksikliklerini tamamlasınlar.
Hı
Çünkü daha gerçekten çok az bir süre kaldı ve kendilerini artık ölçme derecesine gelmiş olmaları gerekiyor. Bu anlamda ben branş denemeleri yapmalarını şu an için böyle öneriyorum.
hı. Hı.
Ee, onun haricinde dediğim gibi konu eksiklikleri ön planda olmalı yani. Takip etmeleri, kendilerini bilmeleri gerekiyor şu an için, ölçmeleri gerekebiliyor.
Evet.
O şekilde.
Tabii ve bu dönemde birazcık daha sosyal medyadan e, story atmaktan da uzak kalıp ders çalışmaları gerektiğinde vurgusunu yapalım.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
E, zaten pan- Yok, buyurun buyurun.
İlayda, evet. Buyurun, buyurun, buyurun.
Pandemi sürecinde zaten öğrenciler de gerçekten hepimiz çok fazla bunaldığımız için e, ben aslında öğrencilere de bunu çok görmüyorum. Yani sosyal medyadan başka e, sosyalleşebilecekleri, sözüm ona yani nasıl sosyallik tabii tartışılır ama sosyalleşebilecekleri bir ortam olmadığı için çok da görmememiz gerekiyor aslında.
Hı hı.
Tabii dengeyi sağlamaları lazım.
Hı hı.
Bunu söylemek istiyordum aslında.
Evet, evet. E, tabii İlayda Hanım, bitki çaylarımız da var. Meşhur ilk diyete başlayınca koştur koştur gidip e, yeşil çay alıp ne bileyim kayısılı çay içiliyor.
<laughs>
Bu anlamda hem sınava hazırlanmada hem de biraz bu yayınımız hem sınav yayını hem de biraz doğru beslenme ile ilgili yayınımız. E, önerebileceğiniz bitki çayları var mı?
Evet.
Özellikle bu dönemde, geçiş döneminde hem öğrencilere hem yetişkinlere.
Yani e, yeşil çay tüketmelerinde hiçbir sıkıntı yok.
Yani
Antioksidan zaten. Beyaz çay olabilir. E, bu dönemde öğrencilerde çok stres oluyor.
Hı
Bu, hani böyle streslerini hafiften bastırmak için papatya melisa çayı içebilirler. E, kahve tüketimi olabilir ama Nescafe'lerden ziyade filtre kahve, Türk kahvesi daha sağlıklı olacaktır. Ama yeşil çay, beyaz çay, rezene çayı, e, bunlar da çok güzel çaylar içebilirler.
hı.
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet, bizim Türk çayımız da var. Türk çayımızı da unutmasınlar tabii.
Tabii ki. <laughs>
Türk çaylarımız önemli ama Türk çayımız da önemli. Ee, biraz böyle soru cevap geçip daha sonra iki üç e, soru yorumları da açacağım.
Aynen.
Size belki sorular gelecek, onu da cevaplayacağız.
Hı hı.
Ee, tabii bu süreçte anne ve babalara ne önerirsiniz Beyza Hanım? Çocuklarımız çok böyle, e, hem çocuklarımız, arkadaşlarımız, gençlerimiz çalıştılar. E, içlerinde bir tedirgin korku da var.
Evet.
Yani ders çalışmıyorsun diye kızmak mı yoksa neler yapmalıyız?
Yani şöyle, anne babaların e, kaygılarını anlayabiliyorum. Elbette endişeliler. Çünkü zaten bunca zaman o kadar çok emek verdiler ki karşılıklı ve pandemi döneminde özellikle. E, tabii ki endişeliler ki ama kendi kaygılarını çocuklara yansıtmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Benim önerim naçizane e, kaygılarını gerçekten yansıtmadan destek olduklarını göstermeleri gerekiyor.
Hı hı.
E, bir kere çocuğunuzun e, yani iyi tanımaları gerekir ve potansiyelini bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onu istediğinin e, üstünde bir yük yüklememesi gerekiyor. Zaten öğrencilerimiz e, yeterince kaygılılar.
Hı hı.
Ailelere de söyleyeceğim şey, yani endişelenmeyin, e, çocukları eleştirmeyin,
Hı hı.
güç verin, destek verin, <laughs> yardımcı olun. E, onları söylemek isterim. Onun haricinde karşılıklı zaten bence aileler yeterince çocuklara fazlasıyla destek oluyorlar aslında ama öğrenciler biraz daha e, tabii biraz da ergenlikle kaynaklı.
Evet. Hı hı.
E, ailelere çok çatışma yaşıyorlar aslında.
Hı hı.
Ben buna gerek olmadığını düşünüyorum. Sınav sonuçta e, hayatımızı tabii ki belirleyen bir alan ama sonunda ölüm yok. Bunu anlamaları gerekiyor bence. Bunu idrak ettikleri zaman zaten sınavın gelip geçici bir şey olduğunu, e, önemli olan, kıymetli olan sağlığımızın yerinde olması gerektiğini bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, aslında e, yaşlarımızla yaşıt, biz bu süreçlerden biz de geçtik. Biz de bu dönemlerde çok strese girdik ya da işte anne babamız bir şey dediğinde üf dedik ama e, işte hepimiz şu anda belli belli bir yerlere gelince işte bu o zamanki çekilen çilenin mi denir, sıkıntının mı denir, güzelliğini burada e, görüyoruz.
Evet. <laughs>
Az önce suyu konuştuk. Bize böyle suyun içine, su, sizin de suyumuz var. İçine limon atabiliriz. Başka başka neler atabiliriz Beyza Hanım? Suyu böyle daha çok tüketmek için e, suyu e, hani suyun faydalı olduğunu biliyoruz. Sınavlara hazırlıkta da önemli. Ne gibi bir püf, püf noktalarımız olur?
Ee, şu şekilde içine nane atabiliriz. Çok güzel tat veriyor. Fresh bir tat sağlıyor. Yani süt tüketmekte zorlanan danışanlarıma ben şu şekilde öneriyorum. Hani buz kalıp, kalıplarının içine e, birkaç dilim çilek ve nane ile birlikte buz kalıbı yapıp suyun içine koyduklarında çok fresh, çok güzel bir tat veriyor. Bu şekilde tüketebilirler. Limon koyabilirler.
Hı.
E, salatalık olabilir. E, ödem atmak istiyorlarsa maydanoz sapı. <laughs> O şekilde kullanabilirler suyu.
Günde iki buçuk litre içiyorduk değil mi İlayda Hanım? Yanlış bilmiyorum.
Evet.
Evet, evet.
En az.
Günde iki buçuk, günde en az iki buçuk litre suyumuzu içmeliyiz. Ee, Beyza Hanım, bu son süreçte malum şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız e, normalleşme adımları kapsamında liselerin iki gün açılacağını e, söyledi.
Buyurun.
Tabii kursa giden seri denemesi de oluyor, seri denemeler oluyor.
Evet.
Günümüzü nasıl planlayabiliriz?
Hı hı.
Yani son bir ayı öğrenciler nasıl planlayamalı? Neler yapmalı?
Yani şöyle söyleyebiliriz. Aslında kişiye göre değişiyor bu planlama sistemi. Ee, aslında öğrencilere benim önerim gündüzleri zihnimiz e, daha temiz oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla paragraf soruları özellikle gündüzleri çözülürse ve problemler matematikte daha kolay anlaşılabileceğini düşünüyorum. Akşamları ise konu tekrarları yapılırsa daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Yatmadan önce mutlaka kitap okumamız gerektiğini, hem zihnimizin dinlenmesi anlamında hem de kelime e, hazinemiz daha, yani uyumadan önce kitap okuduğumuzda daha fazla geliştiği araştırılmış ve görülmüş.
Hı hı.
Dolayısıyla e, uyumadan önce kesinlikle kitap okunmasını öneriyorum. Planlamalarını da yine konu tekrarı olarak, daha sonra branş denemeleri olarak, e, kitap okuyarak dediğim gibi kendilerine göre aslında planlama yaparlarsa bu anlamda daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet, ikinize de iki konuğuma da e, bu süreçlerden geçmiş birisi diyetisyen, birisi eğitim koçu, öğrenci danışmanı olmuş bir isim. İkinize soruyorum. E, sizin sınavlara hazırlanan öğrencilere tamam taktikleri verdik ama bu yoldan geçmiş bir isim olarak, hayallerinizle kavuşmuş bir isimler olarak e, ister istemez demek istedikleriniz vardır. Onu da dinlemek istiyorum.
Ee, ben <laughs>
Buyurun İlayda Hanım.
Evet.
<laughs>
E, Beyza, moder- Beyza moderatörlüğü de aldı.
ya ben çok
E, bunu yazdık şimdi.
Biraz
Ya ben çok rahat bir öğrenciydim. Hiç böyle takmıyordum. Gidiyordum, geliyordum. Hani ders çalışıyordum falan. Sadece istediğim konuları çalışıyordum. İstediğim testleri çözüyordum. O şekildeydi. Ben çok rahattım zaten ya. Ya olumlu düşününce sonuç hep olumlu oluyor. Ben böyle iyi bir şey olacağını, iyi bir yerlere geleceğimi düşünüyordum sürekli. Bilmiyorum, oldu ya bir şekilde.
Hı hı. Evet, e, Beyza Hanım burada e, Beyza Hanım burada aslında İlayda Hanım öğrencileri biraz gevşetti.
Rahat bir öğrenciydim ben.
Rahat öğrenciyim dedi. Hemen orayı toparlayalım.
evet.
Hemen orayı toparlayalım.
Hemen toparlayalım, hemen alalım. Ee, aslında şöyle söyleyebilirim. Ben ortaokulda çok çalışkan e, birisi değildim, bir öğrenci değildim.
Hı hı.
Ee, sadece sınavlara hazırlanır ve geçerdim. Çok takmazdım.
Hı hı.
Sonra e, liseye geçince baktım iş ciddiye biniyor. Biraz e, çalışmam gerektiğini anladım. Daha sonra üniversite sınavına girdim ve çok kaygılandım.
Hı hı.
E, yapamayacağımı hissettim. Eğer okuyamazsam, yani ilk yılımda kazanamazsam çok kötü şeyler beni bekliyor diye düşündüm. Ama aslında hiç de öyle olmadı.
Hı hı.
İlk yıl istediğim yere yerleşemediğim için ikinci yıl tekrar hazırlandım.
Hı hı.
Dolayısıyla hayatım, ya sınavın e, sadece ben ölüm gibi görüyordum. Yani kazanamazsam bu işi başaramayacağımı düşünüyordum.
Hı hı.
Ama aslında öyle olmadığını, e, yeterli düzeyde stresin hepimiz için e, ayakta tutan bir etmen olduğunu fark ettim.
Hı hı.
E, tabii ki stres kötü bir şey olarak algılıyoruz ama yeterince gerekli stres bizi beslediğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı.
Öğrencilerimizin kendini çok bırakmadan e, ama akışta kalmalarını <laughs> istiyorum açıkçası.
Evet.
<laughs> İlayda Hanım bunu başarmış.
Yani ileride, ileride, Hı hı.
Yani onu tebrik ediyorum ama tabii ki hepimiz e, farklı farklı karakterlerde olduğumuz için belki öğrencilerimiz kendilerini bırakırsa bu tarz olmayabilir sonucu. Dolayısıyla herkes kendinin doktoru olmalı diye düşünüyorum ve e, stres kaygı, stresimize kaygımızı böyle e, olabilecek en e, düzgün düzeyde olması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi öğrencilere biz faydalı olalım diye bu yeni yaptık. Şimdi öğrenciler ders çalışmayı bırakırsa anne
<laughs>
Yok, bırakmazlar.
babalar bilirsiniz.
Sorumlusu benim.
O zaman sorum, sorumluluk kabul etmiyoruz.
Yok.
Ee, İlayda, evet,
Yok hani benim rahatlıktan kastım ben hep yani şöyle hayatımın hangi döneminde pozitif bakarsam olaylara hep güzel şeyler geri dönüşü güzel oluyordu.
evet.
Yani pozitif olarak söylüyorum rahatlığı.
Hı.
Rahat olun, pozitif olun.
Evet.
Aslında öyle. Yani yani Beyza çok güzel bir örnek verdi. İşte hayatımızda tüm sınavlar aslında öyle, hayatımızın sonu gibi düşünüyor ama bu yıl yapılmıyorsa
Hı hı. Evet.
Evet.
seneye yapılmıyor. Mesela, işte mesela ALES yılda bir değil iki defa yapılıyor. İşte üniversite sınavı yılda bir defa yapılıyor. Ama işte bunun bir çözümü var. Hani sağlıktan, candan, psikolojiden, ne bileyim bunlar daha önemli.
Evet.
Bu zamanlar geçtikten sonra da tüh Şu zamanlarımız şöyleydi dememek gerekiyor. Ee, bayağı keyifli bir yayın olmuş.
Kesinlikle.
Şu ana kadar on beş dakika olmuş. Saate de baktım. Nasıl akıp gitti bilmiyorum. Normalde e, ikisi her iki konuma da teşekkür ederim.
Benim için de öyle.
Tabii Beyza Hanım, şimdi sınavın son gün, e, İlayda Hanım, sınavın son gününde anne babalar oğlum baklava ye, oğlum
Teşekkür
Evet.
dondurma ye, oğlum bunu ye. Şimdi yiyoruz yiyoruz ama uyu, uyulamıyor. Sabah sınavda sıkıntılar oluyor. Yani bu anlamda hem sınava bir hafta kala hem de sınav önü ve sonrasındaki beslenmeye vurgu yapmanızı isteyeceğim. Sizlerden dinlemek isterim.
Tabii. Ya şöyle e, normal beslenme rutininden e, dışarıya çıkılmamalı.
Tabii.
Hani dediğiniz gibi baklava, dondurma, tatlı, işte pasta, çörek. Hani bu tür şeyler bizim sindirim sistemimizi de olumsuz etkileyebilir.
Hı hı.
Özellikle sınavdan bir gün önce normal rutininiz neyse o şekilde beslenmenizi öneriyorum. Hani diğer gün sınavda bir sıkıntı çıkmasın diye. Bir de sınav sabahı karbonhidrat yüklemesi yapıyor aileler.
Hı hı.
Şu çikolatayı diye, şu tatlıyı diye, zihin açıklığı sağlar falan diye. Dediğim gibi e, paketli gıdalar, şeker içeriği yüksek besin grupları kan şekerimizde hızlı dalgalanmalara sebep olduğu için hani yorgunluk e, hissi veriyor bize. Hani sınavda bu da hani şey, ben karbonhidrat hamallığı derim buna. Karbonhidrat hamallığı sağlıyor bize. Hani onun yerine sınavdan bir gün önce normal rutininiz neyse o şekilde beslenin. Sınav sabahı güzel bir kahvaltı yapıp o şekilde sınava gidin.
Hı hı. Annemizin babamızın duasını alalım.
Evet.
Okunmuş şekerlerimizle beraber e, evet, sınava gidelim.
Pirinçler.
E, tabii Beyza az önce sorduk ama yine senin son mesajların ne olur? Anne babalar, özellikle anne babalara vereceğim mesajı çok önemli düşünüyorum. Onu da alıp e, daha sonra bir söz hakkı daha verip yayını bitirelim. Daha fazla da e, öğrencilerimizin test çözme özelliğinden e, yani engel olmayalım ki sonra anne babalar bize kızmasın.
Tabii. Kesinlikle. Aslında e, son yokuş, düzlüğe çıkmak üzereler. E, bence akışta kalınmalı.
Hı hı.
Gerçekten e, sabır artık çok az bir süre kaldı. Bundan sonra sınav atlattıktan sonra daha güzel, artık istedikleri gibi e, hareket edebilecekleri bir zaman dilimine gelecekler. En azından bunu düşünerek motive olmalarını istiyorum ben öğrencilerimi. E, veliler zaten öğrencilerimize destek olmalı zaten o anlamda.
Hı hı.
Yani zaten kaygılılar, daha önce de söylediğim gibi. O yüzden çocuklara yüklenilmemesi gerektiğini taraftarıyım.
Hı hı.
E, sınav hayatımızın sonu değil.
Hı hı.
Bunu idrak ederek akışta kalmalarını istiyorum. E, gerçekten herkes e, çalıştığının karşılığını alacak diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde başka...
Yani siz öğret- siz öğretmen olmayı düşünmüşsünüz.
<laughs>
Şimdi e, dört arkadaşınızla beraber güzel isimler yapıyorsunuz. Beyza Hanım'ın, Hay- e, İlayda Hanım'ın e, arada böyle iki konuk olunca isimler karışabiliyor.
Evet.
Kusura bakmayın.
<laughs>
İlayda Hanım'ın hayaliydi yani böyle klinik açmak, kliniği açıp orada gelen hastalarına umut oluyor.
Estağfurullah.
Yani e, başarı merdivenlerini yavaş yavaş e, bu zamanda geçiliyor. Onun için önemli.
Kesinlikle.
E, ben e, son sözlerinizi alıp e, yayını kapatmak istiyorum. Varsa eğer bu süre içerisinde soru gelirse onu cevaplarız ama gelmezse yayınımızı kapatırız. İlayda Hanım'la başlayalım.
Hı hı.
Son sözleriniz nelerdir İlayda Hanım? E, vermek istediğiniz mesaj olur, e, tavsiye olur. E, size bırakıyorum.
Ee, dediğim gibi normal rutin, sağlıklı beslenmemizi sürdürelim. Hani strese bağlı olarak e, yemeğe eğilim göstermeyelim. Hani daha fazla yemek yediğimizde daha fazla mutlu olmuyoruz bildiğiniz gibi. Hani stres döneminde oluyor herkesin bir daha fazla bir e, hani böyle çikolatadır, abur cuburdur, daha enerjik hissetmek istediğimiz için aslında bu. Hani o tür şeylere hiç girmeden sağlıklı beslenerek gece, ya bilmiyorum ben gece çalışmayı çok uygun görmüyorum.
Hı hı.
Hatta şey yapıyorum. E, sınava hazırlanan danışanlarım da gece kesinlikle uyuyun diyorum. Ara öğün falan vermiyorum. Sabah erkenden kalkın diyorum. Bilmiyorum Beyza Hanım ne düşünüyor bu konuda da.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi sağlıklı ara öğünlerle, güzel sağlıklı beslenerek sınav öncesinde de hani rutinimizden çıkmayarak normal beslenmemize devam ederek sınav sabahı da güzel bir kahvaltı. Ha bu arada şeyden omega üçten zengin besin gruplarını mutlaka tüketelim. Balık, semizotu, ceviz. Hani bunları yiyemiyorsak bile balık yağı, bal- balık kapsülleri var çok güzel. Onlardan tüketebilirler.
Kurma yiyebilirler.
<laughs> Evet. Bir de ya bence mutlaka her bireyin yapması gereken bir şey. Ama öğrenciler sınav döneminde rutin kan tahlillerini kontrol ettirmeliler. Hani bir vitamin, mineral eksiklikleri var mı bakmalılar. Hani B on iki olsun, D vitamini olsun, e, kansızlık olsun, bunlara mutlaka bakılmalı.
Evet, güzel bir aslında uyarı ve hatırlatmaydı.
Evet.
Ona teşekkür ediyoruz. Tabii e, aşı sırası gelmişseler de o, o öğrencilerin anne ve babaları da bir mesaj verelim.
Rica ederim.
Aşı olsunlar ki bir an önce okullarımız, e, işte üniversitelerimiz açılsın. Bunu da buraya sıkıştırmış olalım.
<laughs>
Beyza Hanım, sizden de son mesajlarınızı alalım.
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim. Bugün gerçekten burada olmaktan çok keyif aldım. İlayda Hanım'ı da tanıdığım için çok mutlu oldum, memnun oldum.
Hı hı.
Ben de memnun oldum.
Ee, İlayda Hanım'ın da söylediği gibi uyku düzenimize tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Ama bazı öğrencilerimiz kendine bir e, program çizmişler, bir plan yapmışlar. Gece bazılarının algısı daha açık olduğu için bazen tabii ki uykumuzdan feragat etmeden e, ders çalıştıktan sonra belki gece o şekilde anlıyorlarsa o şekilde devam etmeleri.
Hı hı.
Gündüz yine dediğim gibi paragraf e, ve problemleri çözmeleri gerektiğini söylüyorum ben. E, sınava çok az bir süre kaldı.
Hı hı.
Endişelenmeye gerek yok. Evet, toparlayacağımıza inanırsak, yapabileceğimize inanırsak zaten inanmak başarmanın yarısıdır mantığıyla.
Hı hı.
E, her şeyin olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Gerçekten önemli olan öncelikle bu dönemde de anladığımız gibi sağlığımız.
Sağlık olduktan sonra her şey olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, velilerimize de öğrenciler açısından anlayışlı olmalarını, desteklemelerini tavsiye ediyorum. Öğrencilerimizin de artık genel tekrarlarını yaptıktan sonra branş denemelerine ağırlık verip yola devam etmelerini ve gerçekten sınav sabahında e, İlayda Hanım'ın da söylediği gibi güzel bir kahvaltıyla, pozitif enerjiyle güne başlarlarsa sınav sonunda da mutlu ve huzurlu çıkacaklarına inanıyorum.
Hı hı.
Çalışan herkes e, kazanacak diye düşünüyorum.
Evet.
Umarım ki yani benim için keyifli bir yayındı. Sizler için de öyle olmuştur. E, yararlı olabildiysek ne mutlu.
Evet. Evet, sizleri böyle bir yayında e, buluşturduk.
Evet.
İnşallah e, diğer arkadaşlarınızla da Beyza Hanım bir plan yapalım.
Evet.
İlayda Hanım'ı sizin o ekiple de tanıştırma fırsatı bulalım.
Umarım. İnşallah.
Ben de buradan öğren ben de buradan öğrenci arkadaşlara bir tavsiyem olacak.
İnşallah. Kesinlikle inşallah.
Sınav dünyanın sonu değil. Bu sene olmaz, seneye olur, seneye olur. Ömür geçip gidiyor. Bir korona girdi, sevdiklerimizi yanımızdan aldı ya da dünya değişti. Onun için e, lütfen e, şey yapmayalım, e, moralleri bozmayalım, ders çalışalım.
Hmm.
Kaygıyı azaltmak evet,
Beyza Hanım'a evet soru geldi Beyza Hanım'a.
Evet.
evet, kaygıyı azaltmak için ne yapılmalı? Onu dinleyelim Beyza Hanım. Bir soru geldi.
Yani sınav anında girdiniz e, ve problemi odaklanamadınız. Aslında kaygı odaklanamamaktan kaynaklanıyor. Dolayısıyla ben e, YouTube'da vardır mutlaka kırmızı ağaç tekniğini uygulamalarını istiyorum. Eğer e, imkanları varsa kırmızı ağaç tekniğini izlesinler ve e, bunu uyguladıkları zaman soruyu kaçırma ya da işte stresten mümkün değil, e, böyle stres anı, yani o anı e, nasıl anlatayım? Uzaklaşıyorlar. Tamamen stresten uzaklaşıyorlar ve e, tamamen soruya odaklanıyorlar. Bu yüzden ben kırmızı ağaç tekniğini öneriyorum. E, şu an ismini çok fazla okuyamıyorum ama e, böyle ve derin nefes almalarını istiyorum genelde.
Hı hı.
E, birkaç saniye karşıya bakıp derin nefes aldıklarında tamamen toparlanacaklarına inanıyorum.
Evet. Hı
Kırmızı ağaç tekniği diyorum tekrar.
hı. Tamam. Ee, Beyza Hanım, size çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel yayınımıza şeref verdiniz, katkı sunduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
İlayda Hanım, size de teşekkür ediyoruz. Bu biraz e, sınava yönelik öğrencilerin e, psikolojisi ve beslenmesine yönelik oldu. Ama sayın izleyicilerimizin huzurunda sizden bir yayın sözü de alıyoruz. Malum havalar ısındı, havalar ısındı, piknik sezonu, işte e, dondurma baklava sezonu açıldı.
Evet.
Bununla ilgili de sizinle ilerleyen günlerde güzel bir yayın e, yapalım. Hatta soruları bir gün önceden alalım e, İlayda Hanım.
Hı hı.
Böylelikle hem e, belki kürler, tarifler güzel e, verebiliriz. Bunu da buradan yenilemiş olayım. Ben her ikinize de çok teşekkür ediyorum. E, iki, ilk defa iki, iki konukla bir yayın yaptım.
Ben
Güzel olduğunu düşünüyorum ben de. E, biz kıymetli izleyicilerimiz bu yayını YouTube hesabından da izleyebilirler. Kanalıma da abone olurlarsa sizlerin huzurunda e, memnuniyetlerimi dile getiririm. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Ben,
Beyza Hanım'la tanıştığıma çok memnun oldum. Görüşürüz.
ben de çok memnun oldum.
<laughs>
Görüşmek üzere.
E, İnşallah İlayda, Beyza Hanım'la ve ekibiyle sizi buluşturacağım.
Hoşça kalın.
Onu planlayacağız.
Umarım.
Ee, bu görevi, bu görevi Beyza Hanım'a veriyorum inşallah.
Zevkle bekliyoruz. Her zaman.
Evet kıymetli takipçilerim, Muhammed Esad Çağla ile Arıyorum programında bu hafta sınavlara hazırlıktaki öğrencilere hem taktik verdik hem beslenmelerini konuştuk.
Kesinlikle bekliyorum.
İlerleyen günlerde sürpriz konu ve konuklarla karşınızda olmak dileğiyle esen kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, tam Hatice Hanım ofise bekliyormuş. İlayda Hanım bilginiz olsun. Tam
Evet.
Evet.
kapatmadan okudum.
<laughs> Geleceğim kahve. <laughs>
Evet, bekliyoruz her zaman.
Evet. İyi akşamlar diliyorum tekrardan.
İyi
İyi
Görüşmek üzere.
akşamlar.
akşamlar.